Merhaba arkadaşlar, bugün güzel bir günle uyandım. Şimdi bugün 2 Nisan. Dün de 1 Nisan'ı çekemedim. 1 Nisan şakası. Şimdi 2 Nisan'da çekiyoruz. Saat 7:35 geçiyor. Abo. Şimdi ilk önce kardeşimle başlayacağım. Bakın. Siz bu şakayı biliyorsunuzdur. Bakın. Kapıya böyle yapıştıracağım. Kardeşim aradım. Tamam. Sonra gelecek böyle böyle. Durun ben makası alayım, geliyorum. Şimdi geldim, makası aldım. Açılmıyor ki. Bak. İnsanda yaptığımız kimin aklına geliyormuş şakalar. Benim haberim.
Bunu atayım. Çok güzel bir şaka olacak. Ben şunu bir açayım. Şimdi birincisi de ikincisi de devam.
Birinci şakamız hazır. Bak. Kardeşim de geliyor, gel gel. Mesela gel gel. Bak buraya çarpacaklar ya, buraya çarpacaklar. Gel. Gel. Onun uyanmasını bekleyin. Arkadaşlar bu arada hepimiz, annem, babam, kardeşim, hepsi uyuyor. Tek bir ben kardeşim mesela ben <laughs> uyanız, gel gel. O mu koptu? Gel. Hadi gel. Gel. Şu an saat sabahın 7:44 geçiyor. Kardeşim de orada oynasın.
Şimdi kardeşimin uyanmasını bekliyorum. Bu arada erken uyandım. Uyandığında direkt böyle yapacak. Sana alacağım. Böyle gelecek, böyle uykulu uykulu gelecek. Çarpacak çünkü aşırı. Gel oturak beslen. Hadi gel uzan. Ya bu ne zaman uyanacak ya? Saat 7:45 geçiyor. İnşallah 8'de uyanır da. Şey çağırdım da kamerayı da bir yere yerleştireceğim. Sonra diyecek ki ben diyeceğim ki 2 Nisan şakası. Şakası yapacağım. Şunu yerine koyayım. Son buraya. Bir yere sabitlemem lazım. Şimdi uyanmasını bekliyorum. İlk defa bir Nisan şakası çekiyorum. Yine burası olmaz. Ay. Şu anlık size Allah. Ya bu ne zaman uyanacak? Çıldıracağım.
Hadi ya uyansın ya. Vakit geçmiyor böyle de. Vakit geçmiyor. Mesela ayaya 1 Nisan şakası yapıyoruz. Sana da yapalım mı 1 Nisan şakası? He? Bir bakayım geliyorum. Geldiği gibi ama bunu Mestan yere atma. Geldiği gibi ben bunu böyle koyacağım. Tamam mı? Bakın böyle yerleştireceğim. Böyle de düşün var. Biraz almayacağım. Çok hızlı alacak. Yok böyle de almaz. Kamerayı hatta güzel koymayacağım. Geldik gibi zaten böyle çalacağım. Ben de diyeceğim 2 Nisan şakası diyeceğim. 2 Nisan diyeceğim. Sonra da ama bu şey şakalarda ilk videom. Yemin ederim ilk videom. Gidin tüm videolarımı izleyin, görürsünüz. O ne lan kedi? Bakın.
Sabah saat 7:51 geçiyor. Daha ne gibi şakalarım var. Bu şaka bittikten sonra ne olacak söyleyeyim mi? Videoyu birkaç dakika kapatacağım. Bak elime Nutella'yı süreceğim. Sonra kardeşim de şey diye ben diyeceğim ki şey Rio bir peçete getir, burada peçete bitmiş diyeceğim. Sonra ne yapacak? Aklı almayacak, aklı. Hala bekliyoruz. Yanlış. Ben çarpacağım. Ben de şurada saklanacağım. Yok. Yaya gel diyeceğim. Ya diyecek ki. Ah, yeter. İnşallah saçı sıkışmaz. Gel Mestan. Mestan. Gel. Gel. Gel gel gel. Ben biraz durdurayım videoyu, tamam mı? Sonra bir Rüyayı uyandıracağım. Belki uyandırırım, belki de kendi uyanır. Saat tam 8 gibi olduğu gibi sizi kamerayı açacağım. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Şu an görüşürüz ama. Daha var var. Arkadaşlar gidelim bir bakalım. Uyudu sanlanmış. Bismillah. Ben çarpayım dedim. Ben çarpacaktım az kaldı. Şu an durduracağım. Hala uyanmadı ya. 7:55 geçiyor. Sonra da bir dışarı çıkarız, sabahlarız.
Arkadaşlar yanlışlıkla kapattım. Gidip hemen bir üstümü giyeyim geliyorum. Telefonu bir yere sabitleyeyim. Arkadaşlar üstümü giydim geldim. Hala da kardeşim uyanmadı saat. Saat tam 8 ha. Bekle, bekle hadi. Destan uyandı, annem uyandı, Mestan uyandı, Destan. Bakın Destan, Mestan. Annem 3'te uyandı bakın. Babamlar uyuyakaldı, uyanmadılar. Aman ama. Am, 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 am. Uyanma. Uyansın. Yarım saat bunu mu bekleyeceğiz? Balon mu patlatsak? Balon patlatsak iyi olur da. <laughs> Aklıma bir şaka geldi. O şakayı hemen yapıp dünyaya geliyorum. Bakın ne yapacağım söyleyeyim mi? <laughs> Bakın biraz su dolduracağım bardağa. Sonra yatağına dökeceğim. Ya diyeceğim ki <gasps> Rüya altta şimdi bir durdurayım. Arkadaşlar annem izin vermedi ama ben bu sizin için çekeceğim bu videoyu. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi bakın. Kendinize.